Anne bana kırıldı.
Olsun annem olsun. Nazar çıktı nazar.
Elif şemsiyeyi niye açtın anne?
Oyun oynamak için.
Ama kapalı mekanda şemsiye açmak şanssızlık getirir.
Tamam anne. Anneciğim ben gidiyorum.
Anneciğim nazar boncuğunu takalım da seni kötü gözlerden korusun.
Anne sağ avucum kaşınıyor.
Bir yerden para gelecek sana oğlum.
Yüzerlik, yüz binlerlik gelsin iyilik, gitsin kötülük.
Anne bu ne?
Yüzerlik.
Ne işe yarar?
Seni
Merdivenin altından geçme oğlum, uğursuzluk getirir.
Zeynep, akşam vakti tırnak kesilmez annem, ömrün kısalır derler.
Ahmet Han ne yapıyorsun?
Tırnaklarımı kesiyorum.
Gece tırnak kesenin ömrü kısalırmış. Kesme yavrum.
Tamam.
Gönül ne yaptın? Bebeklerin üstünden atlanmaz. Bebeğin boyu kısa kalır. Tekrar atla.